Sakin ol. Diwali bayramı yaklaşıyor. Artık hedefimize çok yakınız. Bu yüzden acele etme lütfen.
Artık bitsin istiyorum Rudra.
Rişna! Rişna! Nereye gitti bu kız?
Artık Mahua'dan kurtuldun değil mi?
O bir anne. Sen nasıl savaştıysan o da savaşacak.
Bizim onunla savaşımız farklı. Ben kötü şeyler yaşadım. Şimdi Mahua da kocasının yaptıklarının cezasını çekmeli. Rudra, Rişna yeni bir plan yapmadan önce onu durdurmamız gerek. Bu savaşı artık biz kazanmalıyız.
Şuna bakın bayan. Diwali bayramı için size en özel takıları getirdim. Bayan, siz bunu alın. Size çok yakışır. Özel bir parça.
Mahua'm benim için çok büyük bir zenginlik. O geri döndü. Onunla birlikte daha da zenginleştik. Dinleyin. Herkes bu akşamki törene hazırlansın. Töreni Aryan'la birlikte Mahua yönetecek. Ve yanlarında uğurlu kızları olacak Gauri.
Gauri ve Rişna yanımızda olacak. İki kızım da benim gözümde eşit.
Evet babaanne, doğru diyor. Her iki kızım da törene katılacak.
İyi tamam, ne istiyorsanız onu yapın.
Evet. İstediğin kadar dua et Rişna. Aptal Aryan bu töreni benimle gerçekleştirecek. Mahua ile değil. Gerçek anneni mi istiyorsun? Bence Tanrı'dan başka bir şey iste. Çünkü bu isteğin hiçbir zaman gerçek olmayacak. Ah! Ah, seni canavar!
Annem der ki kötü insanlar her zaman acı çeker. Ve sen çok kötü birisin. Annem geri gelecek ve seni yenecek. Anladın mı kötü teyze?
Ah! O cadıya yapacağımı bilirim ben.
20 tane kilden kandil istiyorum.
Neden kil kandil alıyorsun? Bugünlerde herkes elektrikli lambalar alıyor. Ve biliyor musun, gece boyunca yanıyorlar.
Evet canım. Ama şimdi tören için kilden yapılmış lambaları tercih ediyorlar. Bayram töreni için bunlar daha uygun.
Yüce Tanrım, lütfen bana yardım et. Annemin yanıma gelmesini sağla. Bayramı onunla birlikte kutlamak istiyorum.
Hırsız!
Hey dur!
Yakalayın onu! Tutun onu! Hey dur!
Gördün mü Gauri? Çiçekler ne kadar güzel görünüyor. Sen de kimsin? Evimize nasıl böyle dalabilirsin?
Hey! Seni öldürmek için geldim.
İşte seni yakaladım amca. Bu ne için? İçinde şeker var. Sen şeker mi çaldın?
Ben hırsız değilim canım. Buna mecbur kaldım. Oğlum şeker istedi, ona hayır diyemedim. Bayramda onu üzmek istemedim. Lütfen bırak beni. Gitmeme izin ver.
Endişelenme amca. Sen git ve orada saklan.
Teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Amca, bu parayı sakla. Bu benim harçlığım. Annem der ki herkese yardım etmelisin. Al hadi. Artık kötü şeyler yapma amca.
Canım, annen seni çok iyi yetiştirmiş. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver, olur mu?
Amca, bana bir konuda yardım eder misin?
Hey! Hepiniz geri çekilin.
Ne yapıyorsun sen? Kimsin sen? Ha? Kimsin?
Bu kötü kadın korktuğu için gerçeği söylemek zorunda kalacak. O benim annem değil.
Kim olduğum önemli değil. Önemli olan seni öldürmek için burada olduğum.
Aa, dur, dur, dur onu, çıldırmış bu adam.
Evet, çıldırdım. Bugün onu kimse kurtaramaz.
Hayır, beni öldürme, öldürme beni. Ben ne yaptım sana hem?
Hayır amca, bunu yapma. O benim annem. O iyi biri.
İnsanlar günahlarının bedelini bu hayatta öder. Sıran geldi Mahua.
Bak konuşup...
Bir şey konuşmayacağız. Mahua ölmeli. Diz çök çabuk. Seni hemen değil, yavaş yavaş öldürmek istiyorum.
Şu an Mahua yüzünden feda ediliyorum. Ne yapacağım ben? Aryan! Aryan neredesin? Kurtar beni! Aryan!
Beni dinle. Eğer para istiyorsan alabilirsin ama onu bırak. Tamam mı?
Söylesene kötü teyze, sen Mahua değilsin.
Günahlarının cezasını çekeceksin. Kimse seni kurtaramaz. Hazır ol.
Hayır! Hey! Aklını mı kaçırdın sen? Ben Mahua değilim. Mahua değilim. Aman tanrım, ben ne dedim böyle?
İşte sonunda işe yaradı planım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.